Evet Ayla. Gecenin bu saatinde bu kadar önemli olan şey neymiş dinliyorum.
Merak etme Resulcüm, çok kalmayacağım. Korkma yani. Zaten muhtemelen ben çıktıktan sonra kendinle kalıp biraz yüzleşmek isteyeceksindir diye tahmin ediyorum. Bugün oğlunun doğum günüydü. Konuştunuz mu?
Evet, gündüz görüştük.
Hmm, akşam konuşmadınız yani. Arkadaşları ona sürpriz doğum günü partisi yapacaktı da Dorukların yazlık evinde.
Aylacığım, buraya doğum gününün ayrıntılarını anlatmaya mı geldin?
Hayır canım. O eve Berk'ten önce Akif'le Suzan gelmiş.
Anlamadım.
Ay çocuklara basılmışlar işte. Aa. Ay sen bilmiyor muydun yoksa Suzan'ın Akif'le aşk yaşadığını? Neyse canım, çok geç olmadan öğrenmiş oldun. Ama bence aralarından çekilmen gerekecek. Sonuçta birbirlerini hala seviyorlar demek. Yani baksana böyle gizli saklı yazlık evlerde buluşmalar falan. Değil mi yani? Neyse Resulcüğüm, sana çok geçmiş olsun. Ben kalkıyorum. Konuşuruz. Bence ucuz atlattın.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.